Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle elimde bulunan parça bir kumaşım var. Bundan V yaka bir bluz kesip V yakayı nasıl dikeceğimizi göstermek istedim arkadaşlar. Evet, lütfen videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle bedenimi pratik olarak ben hızlı bir şekilde kesiyorum. Kumaşım yetersiz olduğu için, az olduğu için küçük beden çalışacağım arkadaşlar. Ense 8, omuz 12. Hemen ense düşüklüğümü veriyorum 3 santim. Omuz düşüklüğüm olan 2,5'u veriyorum. <clears throat> Ve çiziyorum. Hızlı bir şekilde bedenimizi keseceğiz. Ensemi çiziyorum. Hemen şöyle 26 santim bir göğüs düşüklüğü yapıyorum. Şu şekilde. Hemen arka uzunluğu işaretliyorum. Basenimi işaretliyorum. Ve bunları paralel olarak düz bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Bluzumun boyu bakıyorum kaç santim verecek. Şöyle <clears throat> 68 falan. Evet arkadaşlar, burayı da çiziyorum. Şöyle kol evimize bakıyoruz. Kol evimi şöyle 21 santimden yapacağım arkadaşlar. 21'den yapalım. Göğüs ölçümüz 24 santim. 25 yapalım göğüs ölçüsünü. 1 santim belde içeriye girme yapalım. 24 santim olsun. Basenimiz de 28 olsun arkadaşlar. Şöyle çiziyorum. Evet. Öncelikle kol evimi çiziyorum. Şu şekilde kol evimi çiziyorum. Bel oyuntumuzu veriyoruz. Basenimi çiziyorum. Ve şu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Şu yuvarlağımı düzeltiyorum. Ve bedenimiz çıktı. Şimdi ben hızlı bir şekilde bedenimi ikisini de arka olarak kesiyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi bedenimin birini kaldırıyorum. Diğer bedenime önde yapmamız gereken şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde omuzdan 1 santim giriyoruz. Omuzdan sıfır başlayıp 1 santim omuzu düşürüyoruz. Kol evinden de sıfırdan giriyorum ve göğüse gelecek yerden 1 santim derinleştirerek sıfırdan çıkıyorum. Ve yaka açıklığını ne kadar istiyorsanız siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle V yakamı 17 santimden açacağım arkadaşlar. Bu tamamen V yaka pratik nasıl dikilir onu size göstermek için yaptığım bir video olacak arkadaşlar. Şöyle yakamızı açıyoruz. Evet. Omuz başından giriyorum. Ve yakamı açtım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi V yakamız, bluzumuz. Ön ve arka tamam arkadaşlar kesimimiz. Şu şekilde şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi V yakayı dikişinde zorlanan arkadaşlar için ön bedenimizi alıyoruz. Şuraları biraz toparlayalım. Ön bedenimi alıyorum arkadaşlar. Evet. 1 santimden çizeceğim burayı. Tabii gövder cetvelimi bulabilirsem. Şimdi şu şekilde yakamızı 1 santimden çiziyoruz. 1 santimden bu tarafı da çiziyoruz. Şu şekilde. Önemli olan şurası.
Evet arkadaşlar. 1 santimden çizdik. Şu şekilde ve bu ortaya bir çıt atıyoruz. Şu ortayı tamamen düzgün çiziyoruz. Rahat dikebilmek için şu ortaya ve yakanın ortasına bir çıt atıyoruz arkadaşlar. Şöyle milim kalacak şekilde bir çıt atıyoruz. Ve yakada yaptığımız işlem tamam. Şimdi kolumuzu keseceğiz arkadaşlar. Arka ve ön tamam. Kolumuzu keselim. Şöyle vakit kaybetmemek adına ben kolumu kalıpla hemen pratik bir şekilde kesiyorum. Kumaşım yetersiz olduğu için kol boyu ne kadar verirse o kadar keseceğim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum kumaşımın boyu ne kadar verecek. Evet, kumaşımın boyu şöyle 57. <coughs> Pardon. <clears throat> 60, 65'i de veriyor arkadaşlar şu şekilde. Evet, kol boyumuzu verecek. Şu kol ortasını uzatıyorum. Ve manşetimi ayarlıyorum hemen. Dediğim gibi burada önemli olan V yakayı nasıl dikeceğiz onu göstermek istedim arkadaşlar. Ben şöyle manşetimi 11 yapayım. 11 ile burayı yapayım. Kolumuzu şöyle çiziyoruz. Kol ucunu hafif genişletiyoruz ki dikerken rahat dönsün diye. Bu taraf vermeyecek ama şöyle keselim kolumuzu. Evet. Ben hemen kolumu kesiyorum ve yaka kumaşımı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kolumu da kestim, hazırladım. Yaka bandımızı kesmek için yaka etrafımızı ölçüyoruz. Ben ölçtüm. Şu şekilde önümü ve arka ensemi ölçtüm. Toplamda 61 santim geliyor. Ve bu anlaşılır olması için ben şöyle renkli bir penyeden yapacağım yakasını. Şöyle gördüğünüz bir kumaştan yapacağım. Yani tamamen anlaşılır olması için.
61 santim gelen yaka ölçümüzden 5-6 santim küçük yapacağız arkadaşlar yakamızı. Şu şekilde ben ikiye katlıyorum kumaşımı. Şöyle düzünden katlayalım. Ve yakamın görünen ölçüsünü 2 santim istiyorum. Ve ben 6 santimlik bir bant keseceğim arkadaşlar. Birer santim dikiş payı. 2 2 4 katlama payı 6 santim olacak. Şu şekilde kumaşımızı katlıyoruz ve düzeltiyoruz. Kumaşımı düzeltiyorum. Ve 6 santimlik bir bant dikeceğiz. Bant keseceğiz. Öncelikle kumaşımı şöyle bir düzelteyim. Eğrilikler var. Şöyle düz bir çizgi çekiyorum. Alt katlarına da bakıyorum. Ve gövder cetvelimle bir 6 santim şöyle çizeceğim arkadaşlar. 6 santimden yakamı kesiyorum. Evet. Yakam 61 santimdi. Ben bunu 56 santim yapmayı düşünüyorum. Şöyle 56 santimden kesiyoruz. Kenar kalınlığını çıkarıyorum. 56 santimden bandımı kesiyorum arkadaşlar. Ve bu bandımı şu şekilde buradan dikeceğim. Burayı kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz yakamıza. Evet arkadaşlar, 56 santim boyunda 6 santim yüksekliğinde kestiğim yaka bandımı az önce yanlış söyledim, dikmeyeceğiz. Böyle ütüde ikiye katladım. Şu şekilde kırdım. Ve ben V yakamı şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Böyle üst üste bindireceğim yakamı. Bu şekilde dikeceğiz.
Arkadaşlar, ben şimdi bu ütülediğim yakamın kenarlarını bir santimden çizeceğim. Yani kolay dikmek istiyorsanız siz de bir santimden kenarlarını çizebilirsiniz ama ben çizmeyeceğim. Çünkü şu şekilde overlock'ta geçeceğim bunu ve gelip hep birlikte burada bedenimize yerleştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak V yakamız. Üst üste binen V yakayı göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bedenimizin omuzlarını birleştirdik. Arka ortası işaretimizi aldık. Yakamızın önünde de çıtımız var. Yakamızı da bu şekilde hazırladık üst üste bindirerek. Şimdi ne yapıyoruz? Yakamızı ön bedenimizden başlayarak iğneleyeceğiz arkadaşlar. Bakın ben yakamın kenarlarını bir makine ayağından diktim. Ortasını tam denk getirdim. Ve şu şekilde iğneleyeceğim arkadaşlar. Yakamın tam ortasını bedenimin ortasına denk getirerek bu şekilde iğneleyeceğim. Bu arada yakamın kumaşı penyedir, likralı. Bu şekilde iğneliyoruz yakamızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde iğneliyoruz. Yaka ortamızı ense ortamıza denk getiriyoruz. Şu şekilde. Ben yakamın tamamını iğneleyip geleyim arkadaşlar. Çünkü çok zaman alacak videomuz. Kesmeyi de bilmiyorum, o yüzden iğneleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yakamızı iğneledik bu şekilde. Ve iğnelediğimiz şekilde buradan dikmeye başladım. Şöyle tam köşeye gelince makinamın iğnesi içerideyken bu tarafa çevirdim. Ve buradan böyle devam ettim arkadaşlar. Şimdi iğneleri çıkartıyoruz ve yakamıza bakıyoruz nasıl olduğuna. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir V yaka oldu.
Evet. Bu videoda yakamızın nasıl yapılacağını tarif etmek istedim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben bluzumu tamamlıyorum. Bitmiş halini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Çok uzun olmasın videomuz. Evet arkadaşlar, bu da V yakamızın bitmiş hali. Şöyle yakından yakamıza bakalım. Bakın arkadaşlar, çok muntazam bir şekilde dikilmiş oldu. Gördüğünüz gibi V yakamız. Siz de bu şekilde dikerseniz V yakalarınız çok rahat, kolay ve şık olur arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Hala abone değilseniz aboneliklerimiz ücretsizdir. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.